Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı İklim Teknolojileri Sohbetlerinde yine birlikteyiz. Bu kez konumuz sürdürülebilirlik. Ee, sürdürülebilirlik bugün yalnızca bir kriz başlığı değil, aslında çok büyük bir fırsat alanı. Ama biz sürdürülebilirliği nasıl ele alıyoruz, nasıl ele almalıyız ve bunu bilimsel, akademik anlamda nasıl yönlendirmeliyiz aslında onu konuşacağız. İşte bu sorunun peşinde uzun yıllar bilimsel, pratik ve akademik çalışmalar yapan önemli bir isimle birlikteyiz. Aalto Üniversitesi Sürdürülebilirlik Tasarım İnovasyon Doçenti İdil Gaziulusoy. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk Esra Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Çok sağ olun. Umarım siz de iyisinizdir.
Biz de iyiyiz. Finlandiya'dan geldiniz, ağırlıyoruz sizi. Nasıl Finlandiya? Önce onu sorayım.
Finlandiya şu anda birazcık karanlık ama e, her zaman olduğu gibi e, güzel.
Siz çok uzun yıllardır aslında sürdürülebilirlik tasarımının, doğru ifade ediyorum değil mi hocam?
Sürdürülebilir tasarım, sürdürülebilirlik tasarımı, değişik.
Ee, onun bilimsel ayağındasınız ve pek çok ülkede aslında bu çalışmaları yürütüyorsunuz.
Hı hı.
Son yedi yıldır Finlandiya'dasınız, dokuz yıldır Finlandiya'dasınız.
Dokuz.
Peki işte biz eko tasarım diyoruz, yeni bir alan, tamam hadi çok dikkatler üzerinde dünyada konuşuluyor. Peki siz eko tasarım işine nasıl düştünüz?
Ben e, master'ımda aslında e, ilgilenmeye başladım. E, sistematik olarak ilgilenmeye başladım diyelim. Ama aklıma düşmesi e, şöyle, ben çocukken e, annem benim e, Birleşmiş Milletler'in kütüphanecisiydi. O vakit internet yok, hiçbir şey yok. Her şey tabii raflarda, e, kütüphaneye insanlar geliyor kitapları okumak için. Ben yazlarımın bir kısmını e, o kütüphanede masanın altında işte kitapları karıştırarak falan geçirdim. Ve dolayısıyla çok erken bir yaşta e, çevresel ve sosyal, dünyanın çevresel ve sosyal sorunlarına, e, sorunlarıyla ilgili bir sürü şey öğrendim ve e, bir şey yapmak istedim, istediğime karar verdim. Sonra seneler sonra e, master'a başladığım zaman karşıma çıkan bir kitapla da e, bu konudaki bilimsel çalışmalarımın önü açılmış oldu.
Hangi kitapta hatırlıyor musunuz?
E, kitabın adı e, Dorothy Mackenzie'nin Green Design isimli kitabı. ODTÜ Kütüphanesi'nde e, master'ımızın birinci döneminde bulduğum bir kitaptı, evet.
Ama aslında siz onunla çok önce mi tanıştınız? Ha, akademik alandayken tanıştınız kitapla.
E, o kitabı e, ODTÜ Kütüphanesi'nde e, buldum ama e, Birleşmiş Milletler e, Kütüphanesi'nde işte e, nükleer e, silahsızlanmadan tutun, işte yoksulluğun azaltılması, iklim e, değişikliği vesaire gibi pek çok konuda pek çok kaynak e, görmüş ve okumuştum o yaşa gelene kadar.
Ha, ODTÜ Kütüphanesi. Şimdi sürdürülebilirlik tasarımı diyoruz ama bazen bunu algılamakta zorlanıyor insanlar. Biz bir sürdürülebilirlik tasarımı nedir bir anlatır mısınız?
Tabii şimdi e, sürdürülebilirlik tasarımı ya da sürdürülebilir tasarım aslında büyük bir alan, geniş bir alan e, ve pek çok e, farklı yaklaşımı kapsayan bir alan. Farklı yaklaşımlar farklı sürdürülebilirlik sorunlarına aslında e, çözüm getirebiliyor ya da e, sürdürülebilirlik e, sorunlarına tasarımla e, nasıl yaklaşılabileceğine dair farklı yaklaşımları içeriyor. Bunların bazıları malzemelerin e, iyileştirilmesine yönelikken şu anda benim de özellikle şu anda çalışmakta olduğum alan aslında e, sosyoteknik sistemlerimizi uzun vadede nasıl dönüştürürüz konusuna kadar sürdürülebilirlik tasarımı pek çok e, yaklaşımı kapsayan geniş bir alan.
Zor. Peki bu sistematik düşünce kısmını nasıl anlatıyorsunuz? Nasıl anlatabiliriz ya da?
Sistemsel e, düşünmeyi ben e, öğrencilerime e, sistemsel düşünce anlatırken e, sistemsel düşünmenin şeyler yerine şeyler arasındaki ilişkilere odaklanmak e, üzerine bir e, yaklaşım olduğunu ve dünyayı anlamaya çalışırken tek tek şeyleri anlamak yerine o şeylerin arasındaki ne gibi ilişkiler var ve bu ilişkilerden ne gibi sonuçlar ortaya çıkıyor e, diye bakmak olarak e, anlatıyorum.
Hı hı.
Sürdürülebilirlik konusuna bağladığımız zaman bunu tabii ki e, mesela e, işte e, bir araba, bir yol e, ve bir e, hava e, durumu mevcut mesela. Yani bunlara tek tek bakabilirsiniz ama bunların arasında ilişkiler var ve o ilişkileri düşündüğümüz zaman e, taşıma sistemlerinin sürdürülebilirliği daha verimli arabalar yapmak yerine aslında mobilite sistemlerimizi bütünsel olarak nasıl dönüştürebiliriz sorusuna geliyor.
Hı. Peki sürdürülebilirlik tasarımının ilk çıkışından başlarsak, o günden bugüne geçen zamanda ne değişti?
Çok şey değişti. Ee, biz, e, benim Brunel Üniversitesi'nde çok uzun senelerdir beraber çalıştığım başka bir akademisyen e, arkadaşım var. Onunla beraber bunun incelemesini yaptık. Sürdürülebilirlik tasarımın tarihini nasıl e, evrilmiş, neler ortaya çıkmış. E, tabii e, Buckminster Fuller e, gibi çok öncelerden bu konularda çalışmaya başlamış insanlar olmakla birlikte daha sistematik olarak e, konunun çalışılmaya başlanması tasarım alanında bin dokuz yüz seksenler, bin dokuz yüz doksanların başı.
Ve o vakit e, genelde yaklaşımlar malzeme odaklı ya da ürün parçası odaklı ve e, küçük ölçekli iyileştirmeye yönelik. Yani işte eğer bir üründe e, zehirli bir malzeme kullanılmışsa onu zararsız e, versiyonuyla değiştirmek gibi ya da elektrikli bir aletin e, verimliliğini artırmak gibi. E, ondan sonra zaman içinde pek çok yaklaşım ortaya çıkıyor. Bunların arasında mesela ilginç olanları, biz aslında sürdürülebilirlik sadece ürün ya da teknolojiyle, e, tek, ürün ya da teknoloji geliştirmeyle e, hani erişilebilecek bir şey değil, insanların davranışıyla da e, e, alakalı. Mesela işte sürdürülebilirlik tasarımının altında sürdürülebilirlik için e, davranış değişikliği e, tasarımı vardır. Mesela orada da aslında odaklanılan artık insanlar e, oluyor ve hani insanların davranışlarını değiştirerek, tasarım yoluyla davranışlarını etkileyerek nasıl daha sürdürülebilir e, e, yapabiliriz diye. Biz e, Brunel Üniversitesi'ndeki e, akademik e, işbirlikçimle incelerken beş tane inovasyon seviyesi e, tespit ettik. Bir altıncısının da ortaya çıkmakta olduğunu tespit ettik o vakit. Şimdi alan bütün bu bahsettiğim işte malzemeye odaklı, ürüne odaklı, ürün ürün hizmet sistemlerine odaklı yaklaşımları kapsamakla beraber şimdi sosyoteknik ekolojik sistemleri nasıl değiştiririz sorusuna yönelik de çalışıyor. Dolayısıyla alan çok gelişti. Tek ürüne odaklı olmaktan artık tamam sistemlere bakmamız lazım. O ilişkileri gözlemlememiz lazım ve o ilişkilerin ortaya sürdürülebilir sonuçlar çıkarmasına odaklanmamız lazım üzerine sorularla çalışıyor. Çünkü neticede sürdürülebilirlik bir ürünün özelliği olamaz. Hiçbir zaman sürdürülebilirliği bir ürün özelinde ölçemeyiz. Sürdürülebilirlik sistemsel bir özellik. Dolayısıyla sistemsel seviyede bakmamız ve sistemleri dönüştürmemiz gerekiyor.
Söyleşimizden önce biraz sohbet ettik ama şimdi siz sorumu yanıtlarken dediniz ki bir üründen bahsetmiyoruz sadece, aslında davranışların değiştirilmesinden bahsediyoruz. Bunu biraz açabilir misiniz? Çünkü bunu önemsiyorum. Neden? Eko tasarım dediğimizde sizin bahsettiğiniz farklı alanların bir arada büyümesi sanki, değil mi? İnsan davranışları nasıl değiştirilebilir eko tasarımda ya da sistemsel olarak buna nasıl yol açılabilir?
Sürdürülebilir tasarımın içinde davranış değişikliği için tasarım çok önemli bir yer kapsıyor. Çünkü tasarım dediğim gibi sadece ürün geliştirmek üzerine kurulu bir alan değil. Ürünleri, sistemleri, altyapıları tasarlarken e, insan davranışını nasıl e, önceleyeceğini aslında düşünebiliyoruz. E, bu konuda e, pek çok çalışma yapıldı uzun seneler boyunca. E, bir örnek vermek gerekirse, e, mesela çok tipik bir örnektir bu. Eski de bir örnek ama güzel bir örnek. Onun için bahsedeceğim. Şimdi çamaşır makinelerinin işte verimliliğini artırmak için tabii ki pek çok çalışma yapıldı. Yapılması da gerekiyor. E, ve fakat e, ayrıca bizim e, teknoloji alanından bildiğimiz e, Jevons Paradox denen ya da Rebound Effect denen bir durum var. E, biz bir şeyin, bir ürünün, bir e, sistemin e, e, verimliliğini ne kadar artırırsak artıralım, sistem e, onu kompanse ediyor. Yani mesela işte e, e, ampullerimizi değiştirdik, çok verimli ampuller taktık.
Hmm.
E, ama bu sefer insanlar daha fazla e, kullanmaya başlıyorlar ışıklarını. Çünkü orada psikolojik bir e, geri e, bildirim mekanizması var. E, dolayısıyla yani hani tamam çamaşır makinelerinin verimliliğini artırabiliriz. Ama şöyle bir durum var. E, insanlar işte bir tişört yıkıyor mesela. Bir tişört için bir çamaşır makinesini çalıştırdığınız zaman siz hani ne kadar verimliliğini artırırsanız artırın oradaki potansiyeli aslında kullanamamış oluyorsunuz. Çok seneler önce ve bu çok güzel bir örnektir. Electrolux, İsveç markası, davranış etkileme tasarımıyla ilgili şöyle bir deney yaptı. İsveç'in adalarından bir tanesinde insanlara çamaşır makinesi verdi.
Hmm.
Bu aslında daha kapsamlı, sistemsel düşünce kapsamlı bir örnek. Şöyle, şimdi Electrolux Avrupa Birliği'nin e, üreticiyi sorumlu tutacağı mevzuatlarını öngörüyor seneler öncesinden ve bizim buna hazırlanmamız lazım e, diyerek bir yandan da insanların davranışlarını nasıl değiştirebiliriz sorusunu da katarak bu deneye başlıyorlar. E, öncelikle e, ürünü satmak yerine e, ürünü insanların evlerine koyuyorlar. E, ve fakat e, ürünün e, kullanım bedeli var. Her kullandığınız zaman, her çamaşır yıkadığınızda size bir masrafı var.
Tabii.
Ve bu elektrik faturanıza eklenip size gönderiliyor. Dolayısıyla burada yaratılmaya çalışılan e, bir insentif yaratılarak, maddi bir insentif yaratılarak insanların bir tişört yıkamadan önce ya ben biraz beklesem mi, hani bu üç tişörte çıksın, birkaç gün daha bekleyelim, biraz daha dolsun mekanizmasını çalıştırabiliyor muyuz?
Diğerlerinde.
Öyle bir sistem yaratabiliyor muyuz diye düşünerek yaptıkları bir çalışma ve bunun sonuçları tabii ki pozitif o anlamda.
Hmm.
E, aynı zamanda da bonus olarak e, tabii ki Electrolux bu deneyden e, hani böyle bir sistemi, yani daha doğrusu e, şimdi ürün e, üreticilerin e, ürünlerini takip etmek ve e, ürünlerin hayatı dolduğu zaman geri almak ve geri dönüştürmek gibi bir sorumlulukları var. Şimdi var bu. O vakit yoktu. E, ve böyle bir deney yaparak e, bu önceden görmüş oldukları o vakit gelecek olan bu geleceğe hazırlanmış oldular aynı zamanda. Çünkü orada küçük bir deney yapıyorsunuz, bir adada yapıyorsunuz. E, dolayısıyla hani çok fazla şey öğrenebilirsiniz. Electrolux şimdi e, o sistem o vakit pazara sunulmadı çünkü henüz pazar hazır değildi. E, ama şimdi mesela Electrolux'un laundry e, business'ı var.
Hı.
E, çamaşır e, temizleme e, e, iş, işi var. Öyle. E, başka örnekler e, düşünüyorum.
Aslında küçücük bir adada başlayan o deneyle yapılan yolculuk gelişiyor, gelişiyor, gelişiyor. Gün geliyor siz Türkiye'de bir yayın içerisinde bunu anlatıyorsunuz. Aslında ne kadar büyük bir etkiye sahip olmuş oluyor.
Öyle. Öyle. Tabii ben bunu öğrencilerime de anlatıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla hani e, bir firmanın e, yaptığı küçük bir deneyin gerçekten e, dalga dalga etkileri olabiliyor zaman içinde.
Bana hep şöyle bir his veriyor eko tasarım, sürdürülebilirlik tasarımı, sürdürülebilir tasarım. Biz bu kavrama yapışalım ve o bizi kurtarsın. Peki sürdürülebilirlik tasarımı gerçekten kurtarıcı mıdır?
Yani hiçbir şey kurtarıcı değildir tek başına e, ve kurtarıcı olabilmesi için, yani içinde tabii ki bize gerekli bilgileri verecek, ürünlerimizi, sistemlerimizi, altyapımızı, şehirlerimizi yeniden hayal edip yeniden tasarlayabilecek bilgiyi içeriyor. Ee, ama bunun kullanılabilmesi için e, başka şeyler olması lazım. Mesela e, sanayi politikalarının değişmesi lazım. Çünkü bilgi tek başına e, aslında agency olan e, olan bir şey değil. E, onun e, ben çok İngilizce terim kullanıyorum, kusura bakmayın. E, çalışma hayatımda hep İngilizce e, konuştuğum için.
Hı hı.
E, bilginin tek başına agency'si e, olamayabiliyor. Onu enable edecek başka şeyler olması lazım. Bunun için bu alanda sürdürülebilirlik tasarımının e, bizi sürdürülebilir geleceklere taşıyabilmesi için de mesela sanayi politikalarının yardımına ihtiyacımız var.
Hı hı.
Yani sorunun cevabı hem evet hem hayır. <laughs>
Peki sürdürülebilirlik sanayi demişken hemen, e, soruma dönmek istiyorum. E, şöyle bir sorum var. Sürdürülebilirlik ve sanayi dönüşümü için kritik adım nedir? Madem sanayi dedik, burada nasıl sanayi kritik bir adım atmalı?
Sanayinin dönüşmesi için sistemsel e, inovasyona ihtiyaç var. Sistemsel inovasyon da e, tek tek firmaların e, tek başlarına e, başarabilecekleri bir e, inovasyon biçimi değil. E, işbirliği yapmaları lazım. Dolayısıyla mesela burada gizlilik, açıklık arasında bir e, denge bulunması lazım.
Hmm.
Çünkü bir yandan tabii ki her firma e, kendi menfaati için bazı bilgileri, çalış, üzerinde çalışma, çalışmakta olduğu bazı şeyleri başka firmalardan saklamak zorunda. Ama biz sistem inovasyonu yapmak istiyorsak bir noktada da bazı şeyleri açmamız ve beraber çalışmamız lazım. Bu e, öncelikli e, adımlardan bir tanesi. Bir başkası da çok fazla deney yapmamız lazım.
Hmm.
Denememiz lazım. İşte mesela Electrolux'un bu seneler seneler önce yapmış olduğu küçük bir deney, e, firmanın öğrenmesi ve geleceğe hazırlanması için çok önemli bir rol oynadı.
Doğru.
E, bizim firmalarımızın da böyle küçük küçük e, e, stratejilerini, inovasyon stratejilerini e, geri bildirimde bulunabilecek deneyler yapabilmeleri ve bundan öğren, bunlardan e, e, ders çıkartmaları lazım. E, bunu yapabilmeleri için de birazcık devlet desteği lazım. E, çünkü bunlar yani tamam çok büyük yatırımlar gerektirmeyen deneyler ama yine de e, ortamın hazır olması lazım. E, çünkü e, işte sistemlerin dönüşmesi lazım diyoruz. Sistemlerin dönüşebilmesi için bir yandan bizim yeni sistemlerin parçası olacak ürünleri, kuralları, e, teknolojileri, altyapıları geliştiriyor olmamız lazım ki e, e, sistemler dönüşsün. Bunu yapabilmek için deney, deneysel düşünce, deneysel yaklaşım çok önemli. E, ve e, aynı zamanda da e, bazen, bazen değil çoğu zaman aslında yeni deneysel inovasyonları küçük firmalar, startuplar e, e, yapmaya başlıyorlar. Mesela onların, biz onlara niche innovator diyoruz.
Hı hı.
E, onların da bir yandan korunması gerekiyor. Çünkü e, mevcut dominant sistem içerisinde e, bu küçük e, firmaların rekabet edebilmesi çok kolay değil. Onun için onları koruyucu ortamlar yaratılması lazım.
Değil.
Buna da mesela stratejik niş yönetimi e, deniyor.
Hı hı.
Bu gibi pek çok kritik adım var.
Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı tam sizin bahsettiğiniz alanlarda böyle küçük niş projelere destek veriyor ve gerçekten inanılmaz noktalara evrilmiş durumda. İncelemenizi çok isterim. Onun bizim T T G V tohum ve demo programlarımızda bulabilirsiniz. Ee, ama biz hep sizinle ilk yazışmamızda ben size bu e, söyleşi teklifini getirdiğimde bana dediniz ki ya Esra, ben anlatırım bu işi ama bu işin zorlu kısımları var.
Yani eko-tasarım, e, sürdürülebilirlik diye konuşuyoruz. Konuşması çok güzel ama buradaki handikapların da herkesin farkında olması lazım. Nedir o handikap?
Bu benim son senelerde çalıştığım firmalarda çok gözlemlediğim bir şey. Şimdi firmalar şu anda özellikle e, mevzuat gereklileri, gereklilikleri konusunda çalışmaları gerekiyor.
Hı.
Bu zorlayıcı bir süreç e, ama bütün e, dikkatlerini buna veriyorlar. E, birazcık e, hani oradan açılmaları gerekiyor. Ben büyük firmaların Ar Ge'lerinde genelde e, tamam her şey iyi, güzel, işte mevzuata uyumlanıyoruz, e, ürünlerimizin verimliliğini artırıyoruz ama dönüşmemiz lazım, ne yapmalıyız diye düşünen insanlarla karşılaşıyorum. E, ve bu insanlar e, firmayı etkilemeye çalışıyorlar. E, böyle düşünmeleri, firmanın bu şekilde düşünmeye başlaması ve e, gerekli inovasyon stratejilerini geliştirmesi açısından. Ve fakat e, firmaların içinde e, bir rezistansla karşılaşıyorlar.
Hı.
Bu bir yandan çok normal. Çünkü ben onu şöyle ayırıyorum. Normal, firmanın normal iş tarafı var. Bir de firmanın dönüşen iş tarafı var.
Evet.
E, normal iş tarafı firmanın gün günden güne e, hani hayatına devam edebilmesi, rekabet edebilmesi, var olabilmesi için çok önemli.
Hı hı.
E, ve fakat e, dönüşüm e, için uğraşan kısmına firmanın çeşitli zorluklar çıkartabiliyor.
Evet.
Ben mesela e, bu normal e, iş yapan e, kısımla e, dönüşmeye yönelik iş yapan kısım arasındaki tansiyonları, gerilimleri anlamayı çok istiyorum ki e, hani o gerilimleri de dönüştürüp inovasyon stratejilerini orta ve uzun vadede e, e, birbirine bağlayabilecek, yani normal iş inovasyon stratejilerini ve dönüşen iş inovasyon stratejilerini birbirinin üzerine e, konumlandırabilecek e, e, yöntemler geliştirebilelim.
Dönüştürücü. Hı.
Bunun dışında tabii firmaların karşısındaki en önemli handikaplardan bir tanesi e, kolaylaştırıcı ya da zorlaştırıcı mevzuat.
Hı.
E, o konuda firmaların, büyük firmaların etkisi olabiliyor. Bazen negatif etkisi olabiliyor çünkü e, lobi güçleri çok yüksek olabiliyor. Bunu mesela e, petrol firmalarında çok e, uzun senelerdir görüyoruz. E, ve fakat e, eğer e, firmalar, politika yapıcılar ve bilim insanları beraber kafa yorarlarsa ben e, aslında bunların üstesinden gelinebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü yani bir yanda hani sistemleri dönüştürmemiz lazım diye konuşuyoruz. Sistemleri dönüştürmenin bir kısmı da mevcut sistemde neleri geride bırakmamız gerektiğini.
Vazgeçmek biraz.
Evet, E, e, yani neden vazge- nelerden vazgeçmemiz lazım, e, neleri geride bırakmamız lazım ve e, yeni olarak neleri e, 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 yolumuza koymamız lazım.
Devam etmemiz gerek. Ya işte herhalde eskiyi bırakmak, o kadar uğraştık, bunun bir sonucu oldu deyip de onu bırakmakta belki de zorlanıyorlar.
Yani olabilir ama tabii ki e, eğer o kafayı mesela işte e, yüz küsur sene önceye, neredeyse iki yüz sene önceye e, ışınlarsak o zaman aslında hepimizin hala at arabalarıyla e, hareket ediyor olması gerekirdi. Çünkü işte at arabaları, at arabalarından otomobillere bir teknolojik geçiş söz konusu oldu.
Hatta elektrikli <laughs> şimdi de.
Şimdi evet öyle bir şey var. Dolayısıyla evet tabii ki emek sarf ediyoruz ama dünya evrimsel evrimsel bir bir mekan ve her şey değişmek zorunda. Özellikle sürdürülebilir geleceklere ulaşmak istiyorsak bilinçli bir şekilde ve seçerek vazgeçmemiz gereken şeyler var.
Peki son soruma geliyorum. Eko tasarımı yeniden tanımlamaya ihtiyacımız var mı?
Şimdi ben bir sürdürülebilir tasarım uzmanı olarak ve alanı yani alan, alan çok büyük bir alan, alanın içinde pek çok yaklaşım var. Eko tasarım bu yaklaşımlardan çok temel olan ama bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biz eko tasarımı şöyle tanımlıyoruz. Eko tasarım ürün yaşam döngüsü çerçevesinde çevresel ve sosyal etkileri anlayıp en azaltmaya ya da yok etmeye yönelik bir yaklaşım.
Hı hı. Hı hı.
Teknik olarak eko tasarımı biz bu şekilde anlıyoruz. Eko tasarımın ortaya çıkışı, yeşil tasarımdan sonra eko tasarımın ortaya çıkışı, eko tasarımdaki yenilik zaten o ürün yaşam döngüsü ne odaklanmaktı.
Hı hı.
Ben şahsen eko tasarımın anlamının değiştirilmesini ve genişletilmesinin e, gerekli olduğunu düşünmüyorum. Hatta e, dönüş değiştirilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı.
Bence eko tasarımı biz hala ürün yaşam döngüsü çerçevesinde etkiler nasıl azaltılır şeklinde anlayıp e, sürdürülebilirlik tasarımı e, geniş alanının içindeki diğer yaklaşımlar neler ve biz onlardan neler öğrenebiliriz, onlardan nasıl faydalanabiliriz ve onlar eko tasarımla nasıl ilişkilendirilebilir diye e, e, sormamız ve yaklaşmamız lazım diye düşünüyorum.
Hı hı. Sormamız lazım. Benim için e, farklı alanları, aslında eko tasarım sürecinin yönetimsel ve sistemsel alanlarını düşünmek için çok değerli bir sohbetti. E, hep şuna getiriyorum aklıma. Bir süreç yönetiminden özellikle bahsediyorsunuz. Son cümlenizde şöyle bir şey alsam sizden.
Bireysel olarak ne yapmalıyız? Sanayi olarak ne yapmalıyız?
Bireysel olarak e, yapabileceğimiz çok fazla şey var ama aynı zamanda e, bireylerin etkisi e, sınırlı. Ben sistemsel düşünen bir insan ve sistem inovasyonuna odaklı bir insan olarak e, e, bireysel olarak ne, ne yapabilirim sorusunu bana soran arkadaşlarıma e, elinden gelenin en iyisini yap. E, kendinin ve ailenin e, ayak izini azaltmaya yönelik e, pek çok şey yapabilirsin. Bunlar küçük adımlar ama hepimiz bunları yaparsak büyük etkileri olabilir. Ve fakat e, hani dünyanın bu yükünü kendi omuzlarında taşımak yerine e, sen de sistemsel düşün ve aynı zamanda eğer işinde e, etki, etkide bulunabilirsen bu daha büyük bir etki olabilir diye e, tavsiye veriyorum. Sanayi olarak da e, <clears throat> biraz e, reaktif olmak yerine stratejik olmaya, e, uzun vadeli düşünmeye e, yönelmemiz, politika yapıcılar ve bilim insanlarıyla e, ortaklaşa dönüşüm stratejileri geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu Esra Hanım. Çok sağ olun.
Sağ olun, hoşça kalın. Teşekkür ediyoruz. İklim Teknolojileri sohbetlerinde bugün konuğumuz Aalto Üniversitesi'nden Sürdürülebilirlik Tasarım ve İnovasyon Doçenti İdil Gaziulusoy ile birlikteydik. Yeni sohbetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.